Huu, hepinize merhabalar. Şimdi bakın, ben bir YouTube'da anket yapmıştım, tamam mı? Hangi videoyu çekeyim diye. Ve o ankette Brawl Stars kazandığı için Brawl Stars hesabımdayım. Woo! Şimdi bakalım, bakın karakterlerimi göstereyim. Burada maksimum şeyim var ama hiper özelliğimiz yok. Hiper şeyim, hiper şarjım. O yüzden şöyle yapacağız. Bu videoda hiper şarj için para biriktireceğiz. O zaman en çok hangisi kazandırır lan? Bakayım. Hadi biraz knockout oynayalım. üç, iki, bir, pat. Bakalım. Hadi girdik. Dırın dın dırın. Dırın. Oo, karşıda. Oo ama. Zortingen elsiyiz. Hocam. Kanka bu hangi karakter lan? otuz galiba. otuz gibi bir şey. Lan! Ateş fırlatıyor. Lan! Lan kanka kaç! Uy! Abi. Ya Tara ya Tara ya. Tara şunları gönderme. Kaç. La bir tek ben kaldım. Bu ne? Ya abi bu ne ya? Ya bu ne ya? Aa, ama yani. Ya ben Tara, ben seni yapacağın işi. Ya bu ne ya? Abi bu ne ya? Kaybettik. Hadi lan, daha profesyonele geçiyoruz. Bakın benim bir tane daha yirmi rütbem var. Neredesin sen? Edgar. Kanka. Oha, seni hiç ilerletmemişim lan. Ustalığın sıfır. Şöyle bir şey var. Ben bunları açmadan duramıyorum. Hadi abone olursanız efsanevi çıkabilir. Bakın olmadığınız için çıkmadı. Olmadınız çünkü abone. Abone olmadığınız için efsanevi çıkmadı. Neyse. Hadi bir tane daha oynayalım. Aa, ustalığı olmayanlar göstermiyor. İyiymiş.
Abi bak adamlar fake atıyor. La dur, la dur, la dur. Kanka ben ne yap? Oo! Canımı bitirdiniz lan. Ultim artık dol hadi. Hadi ulti. Haydi ulti. Haydi. Heh. Abi yumruk yumruğa. Oh. İyi de. Böyle gösterelim onlara. Ama bizim takıma. Aa! Oh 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 kaç. Ya abi bu ne ya? Ya yine kaybettik ya. Öf. Neyse bek size ben bekletmeyeyim.
Ve şimdi
Kazandık. Yes, kazandık.
beşinci
En çok iyileşme hazır aşağı.
beşinci
O sonunda ya. Oo, ustalık rütbesi kazandı.
Kaldım dışarıdan.
Edgar'ım.
Peki
Hadi like ve abone. Hadi like atın, abone olun. Efsanevi ya da ender olması gerekiyor. Yok, ender zaten var. Neyse. üç, iki, bir. Bakayım. Şunu sana alayım. Öyle de kolay olacak gibi lan. Bakayım. Alınıyor mu? Yok, hala alınmıyor. Abi de benim ama daha aksesuarlarım yani eşyalarım tam değil. Aksesuar şarj. Alsam mı lan? Yok, almayayım. Hiper şarjı alınca alırım onları. O zaman şimdi şimdi neye girelim? Soygun. Güvenli bölge nasılmış? İyi tamam, hallederiz. Hallederiz baba. Uhu, halledilir. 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 Oo. Rakipler zorluya benziyor. Abi biz niye bu kadar hızlı bir şekilde gidiyoruz? Biz niye bu kadar hızlı daldık? Kankalar biz niye bu kadar hızlı daldık? Azıcık doldurayım şunu.
Gel lan buraya, gel lan buraya. Sen bizim kasaya bulaşırsın ha.
Bir şifre arkadaşım
La bizim kasaya bulaşıyorlar ya.
isterim bir şifre arkadaşım Muhammed isterim bir şifre
Koruyun kasayı. Koruyun lan kasayı. Koruyun abicim kasayı. Lan. Abi sıyırdı lan.
arkadaşım Muhammed isterim bir şifre arkadaşım Muhammed isterim bir şifre.
Lan çüş, lan çüş, lan çüş. Öldüm lan, öldüm. Lan aa! La öldü kasamız, öldü artık yani. Ne güzel bir gıdım da götüremedi. Ama haklılar yani götürememekte. Huya. Kanka toplayın elmasları, ben toplamam. Ya bana ne ya? Arr. Başka bir şey deneyelim. Mesela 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 Frank. Sen gel lan. on dört rütbe.
Oldu benimki.
Abi benim bir de hala bir rütbe karakterlerim var ha bakın. sekiz rütbe var. altı rütbe, üç rütbe. Hala öyle karakterim var. Oha. G yedi rütbe. Bakın şunlar var. Yani hala küçük seviyeli karakterlerim var. Ama onları videolarda halledeceğiz. Şöyle o zaman tekrar giriyorum soyguna. Yok, soyguna girmiyorum. Ne oldu? Soygun değil. Has serisi. Bakayım. Tamam, biliyoruz. Gir. Bir de belki başka videoda ya da bugün atarım o videoyu. Brawl Stars'ta şey yaparız. Harita. Ne oldu lan he? Ne oldu lan? Arr. Lan! Abi Frank de ama kötü bir seçimdi ya. Bence Frank kötü bir seçimdi. Ama yine de biz böyleyiz baba. Lan öldüm ya. Ha bu ne ya? Şuraya bir sprey atacağım. Tamam. Lan öldüm lan öldüm lan öldüm. Lan öldüm lan, ne atıyorsun?
Kankalar. Lan bıktım lan. Bıktım lan. Aa, bence Frank kötü bir seçimdi. Frank bence kötü bir seçimdi. Yani canı fazla olabilir ama bekleme süresi var. Vurunca. Ve bir kere daha şöyle bastığınızda gidiyorsunuz. Lan! Lan ben onu nasıl tutmadım? Lan! Lan ben onu nasıl tutamam? Kanka ben bunu nasıl tutamam? Başka bakayım. Emz var.
I'm so overpowered about this.
Kötü Emz. Başka emzim yokmuş. Neyse normal em.
I'm only here for the trophies.
Normal emzle oynayalım. Yok kanka bunlara itlik olsun.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Şöyle dur bakayım buraya bakayım. Hmm, bu ne lan? Kanka değişik bir şeymiş.
Benim kaç kalmış?
I'm so overpowered about this.
Abi bakayım. Oo bu çok fazla geride yani.
Sıfır puanım varmış. Sıfır puanım var.
Oo, o kim lan? Şu. Rainbow Friends olan.
Did someone here unfollow me?
Oo, e, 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 e.
Try some zombies by me.
Hadi hop. Hop. Gel bakayım buraya. Ha, X. X'de diyecektim. Öldüm. Abi işte böyle hemen böyle heyecanlanmayın. Hemen heyecanlanırsanız G G S olursunuz kankalar. Özellikle savaş topunda. Sen nesin lan? Öl. Kanka sen al. Kanka ben seni koruyorum. Okey. Arkandayım ben senin. Okey. Aa bu ne ya? Bir de baz yani çabuk dolduruyor gücünü. Yani ben.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters. And I
Lan bu ne? Lan bu ne? Lan bu ne? Lan bu ne?
totally not getting a friendship bracelet.
Ama baktık yani ama. Bize sabır ver yani.
I'm only here for the trophies.
Time for a detox.
Gel kanka gel gel. Gelin kankalar, gelin kankalar. Oha adam. Adam pusu aleti kurmuş oraya.
Tamam arkadaşlar bizim.
Hop. Pat küt. Pat küt. Pat. Lan.
I'm like feeling so attacked.
Herkes
Try my new perfume.
herkes görünmez olmuş.
Kanka ben de ne işe yaradığını bilmiyorum da. O koyuyor ya bir varil gibi bir şey.
Herkes görün herkes görünmez olmuş.
Lan. Çabuk çabuk çabuk. Hayır hayır. Ya.
She's too wrapped up in herself.
Ya.
Haters. I can finally breathe again.
Ya abi bu ne ya? Ha iyi, en azından görev. Görev tamamlandı en azından. İyi yanından bakalım görevimiz tamamlandı. Hadi lan. Shelly ile. Bakayım. Bu ne lan? İyi lan. Burada. Hadi bakalım lan Shelly. Shelly kazanırsın. İnanıyorum sana Shelly. Abi yani. Abi de fazla uğraşmışlar ha. Baksana her yere su yapacaksın. Sonra bu kutuları koyacaksın. Kanka al sen daha hızlısın.
Hayır.
Abi evi var arada, kendini kurtarmış. Oynuyor. Gel lan buraya eve. Evecik. Eve gel lan. Gel lan buraya. Anca öyle oraya yumurta bırakırsın. Lan öldüm. Kanka enerjileri alsana mal. Mal. Enerjileri alsana. Aa bak böyle canımız çok az kalınca. Öl lan. Ne oldu lan? Ne oldu?
İş. İş.
Ne oldu lan?
Abi biz bir de böyle zor biriktiririz ha altınları. Kanka bak bu ne kadar istiyor? Abi beş istiyor. Biz daha ikideyiz. Aa, daha üç biriktireceğiz lan. Bu galiba iki tane olabilir. Ben size söyleyeyim. Size tekrar girelim. Bu sefer neyle girelim? Yok, aynı girelim. Aynı. Yok lan, eve ile gireyim. Bakın bende eve vardı. Neresinden eve?
Time for a field trip.
Bakın şey. Böyle suya gideriz.
Summer.
Ve bizim için mükemmel olur. Herkese böyle uzaktan pat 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 indiririz. Bence çok mantıklı. La iki kutu var ya burada. Oha. Dört kişi eve seçmiş yani. Ne anlamı kaldı oyunun? O script var bende. Uy. Son anda bastım. Hayır. Ya bir şeyle bence daha iyi ya. Şeli şeli. Lan açıl.
I am your forever friend.
Heh. Burada en iyi Shelly. Oyna. Bence Shelly burada çok iyi bir şey. Shelly burada çok iyi bir şey bence. İyi. En azından hileci yok. Ya sıfır enerji var.
Herkes öldürmüşse burada.
Hadi gelin. Pat küt pat küt pat küt. Pat. Pat pat. F B I. F B I. F B I. Mal. İlla oynayalım hadi. Gel oynayak gel. Uy. Kanka niye atladın hemen? Mal mısın sen? Ölürse çok giderim ha. Öldü. Kanka öleceğim belliydi zaten. La ben de öldüm. İkinci, üçüncü falan oldum. Aynen üçüncü. Kanka sen bizi batırdın ha. Aa bu ne lan? Ne kadar oldu video? on sekiz. Daha oynarız ya. Oynarız oynarız. Azıcık daha oynayalım. Burada başka ne var? Sıcak bölge günün adayları. Her yine şehirle girelim.
Bakalım. Hadi. Oo ne? Rakiplerle beraberiz. F B I, F B I, F B I. Gayet iyi. Oo, burada doğuyorlar. Ama sıkıntı yani. Kanka yani hile var o zaman. Ha, ben de o zaman böyle yaparım kanka. O zaman ben de böyle yaparım kanka. Lan. Hıh. Lan nasıl basamıyor ya?
O.
Açın lan. Tamam. Gidin lan. Ben şuraya gidiyorum. Bak burası ele geçirilmiş.
Ama da da. O. Çabuk. O.
Hayır hayır. Abi buraya trainer koymuşlar. Trainer, trainer.
Güzel.
Kanka ben şunları... Hayya. Olmadı. Bir de ultiyle geleyim kankalar. Olur mu? Yok yine olmadı. Ama en azından orta açıldı. Hadi biz yapalım. Niye durmuyorsunuz orada? Niye durmuyorsunuz? En az kill de ben almışım lan. Soğuk bölge. Kanka ben sevmedim. Tamam mı? Neden? Çünkü düşmanlarla aynı anda doğuyoruz. Ya kanka düşmanlarla niye aynı yerde doğuyoruz biz? Ya tekrar girelim. Tekrar girelim, başka ne olacak? Aa bak bu daha iyi. Kanka bu daha iyi. Bak. Ama şuradaki hızlandırıcı biraz değişik, saçma olmuş. O bul git lan buradan. Bul. Bu sen git lan buradan.
Oo. Oo ama. Ee ama. A. Aa bak. Bizi çekiyorlar. Biz burada dururuz kanka. Okey. Gelin. Ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin. Ama kanka sen de yani. Biraz yüz yüze savaş ya. Hem, hep botunu yolluyorsun. Hep botunu yolluyorsun. Hep bot. Hep bot. Lan vallahi niye oraya ele geçirmiyorsunuz ha? Şöyle. Kanka sen orada dur. İki. Hayır. Abi onları engelleyin.
O zaman sonra.
Engelleyin.
Oha.
Öl lan. Kanka sen öldürürsün o zaman Janet. Janet sen öldürürsün onları. Aa öldük yani, öldük. Öldük. Ama kanka bak güzel de harita. Sevdim. Sevdim haritayı yani. Aa bu ne ya? Bakayım ne kadar olmuş? yirmi iki. Hadi son bir maçta. Bir maç daha yapalım. Oo, üçlü sıcak bölge. Severiz.
Oha.
Üçlü sıcak bölge. Lan niye atladınız oradan? Orası tam ortaya yolluyordu sizi ya. Kanka bak işte burada. Güzel güzel oturacaktınız işte böyle ya.
Ben erken olmuş acaba?
Gelin lan bana. Bana gelin. Olmaz. Öyle ilk önce küçük lokmaları alacaklar. Büyük lokma sonra geliyorlar. Gel lan buraya. sekiz bir. sekiz bir. sekiz bir. İyiydi.
Sen de ben karşılaşma yapmak istiyorum.
Lan.
Bir daha, bir daha.
Lan öldüm.
Yapmasa.
Sarı oraya çıkıyor. Kırmızı oraya. Hemen uçur bakayım şöyle karşıya. Kanka.
Lan! dört bin dört yüz hasar mı? Çüş.
Hop.
Hop Crow. Crow yok öyle dünya, yok öyle dünya. Yok öyle canım dünya.
Hadi, hadi, hadi.
Hadi. Yes. Onlar bir tane bile ele geçiremediler lan. Abi bir tane bile ele geçiremediler lan. Kanka bak güzeldi. En sevdim ben. Tamam sen gel. Ben Spike'ı açıyorum. Ben Spike'ı da seviyorum. Bu arada. Oo. O zaman ne yapıyoruz?
Başla.
Bir maç daha yapıp video bitirme. Hadi üç, iki, bir pat. Yok olmadı, pat. Dan dereren deren dereren den den dereren den.
Nerede?
Aynısı. Kanka aynısı, sadece etraf farklı. Yani zıplama şeyleri falan yok buralarda. Burada bakın duvarlar var. Çimler var şurada. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Tutamayacakları bir köşeye girin. Bekleyin. Arkadaşlar bir şey oldu, o yüzden şöyle en baştan gireceğiz. Heh, tamam gel. Abi bu ne? Aga iki dakika gittim lan, ölmüşüz. İki dakika gittim ölmüşüz.
Abi bir yemekte vakti var.
Bu ne lan? Abi bu ne ya? Bu ne? Abi son maçımızı da kaybederek bitirdik. Ama bak güzel kanka. <laughs> Bir savaş günlüğümüze bakalım. Bakın. Yani böyle. O zaman video bitirimi. Arkadaşlar bugün böyleydi. Yani abone olup like atarsanız çok sevinirim. Böyle anketler ve sorular gelmeye devam edecek bu arada. O zaman abone olup like attıysanız bay bay.